Evet, herkese merhabalar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Büyük taarruz anlatırken hep kendi kahramanlık hikayelerimize odaklanıyoruz. Hiç karşı tarafa bakmıyoruz. Mesela Yunanlar hangi stratejik hatalar yapmış olabilirler ki Anadolu'da bu büyük hezimeti alsınlar? Veya ne yapabilirler de bu adamlar mesela Anadolu'da tutunabilirler de, değil mi? Bunlar hiç tartışılmıyor. Bunlar hiç masaya yatırılmıyor. Bu videoda sizlerle Yunanlar milli mücadelede özellikle büyük taarruzda yaptığı 5 akıl almaz hatayı masaya yatırmak istiyorum. Acaba Yunanlar biraz çubuğu tersine bükersek Anadolu'da tutunabilirler miydi mesela? Onu tartışacağız. Onu masaya yatıracağız sizlerle. Ama videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Videoyu beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Abone olmadıysanız abone oluyorsunuz. Bildirim zillerini açabilirseniz sevinirim diyorum. Hızlı bir şekilde şimdi videoya geçiyorum. Evet, Yunanların Anadolu'da tutunabilmesi demek aslında tarihin başka türlü yazılmasına vesile olacaktı ama tutunamadı. Niye tutunamadı peki? Şu yüzden, müthiş karmaşık bir stratejiyle hareket ediyor Yunanlar. Bütün milli mücadele boyunca, sadece Büyük Taarruz'da değil, bütün milli mücadele dönemi boyunca Yunanlar kendi stratejilerini her zaman karmaşık bir strateji üzerine kuruyorlar. Mesela ne demek istiyorum? Daha Sakarya Savaşı döneminden itibaren Yunanlara biz baktığımız zaman Sakarya Savaşı'nda mesela bizim üzerimize doğru geliyorlar ya, müthiş karmaşık bir stratejiyle geliyorlar. Coğrafyaya hakim değiller, fiziki coğrafyaya hakim değiller, araziye hakim değiller. Askeri strateji desen tam bir fecaat arz ediyor. Sadece harita üzerinden coğrafyayı hiç bilmeden, o toprağa ayak basmadan bir strateji kurgulamışlar kendilerine ve bu stratejiye o kadar güveniyorlar ki Ankara'ya ulaşacaklarına eminler. Mustafa Kemal'i yakalayacaklarına eminler. Peki niye ulaşamıyorlar mesela? Aslında çok karmaşık bir strateji dediğim gibi ama bir özet çekeyim ben size. Şöyle ki Sakarya Nehri'nin kolları vardır değil mi? Sakarya Nehri'nin kollarının askerlerin su ihtiyacını karşılayabileceğini düşünüyor bu adamlar. Ama bilmiyorlar ki o Sakarya Nehri'nin etrafındaki işte o nehirler, kollar falan bir yaz aylarında kuruyor. Bu savaş ne zaman gerçekleşti? Ağustos, Eylül aylarında gerçekleşti. Yazın bu kollar kuruyor. Anadolu coğrafyasında tabii bunu yaşayan bilir. Oraya ayak basan bilir. Başkası bilmez. İkinci bir önemli bir şey var. Bu kolların önemli ölçüde etrafı bataklık. Yani buralardan kendinize su temin edemezsiniz. Sakarya Savaşı'nda da Yunanlar sırf bu yüzden Sakarya Nehri'nin kollarından su temin edemedikleri için askerler susuzluktan kırılıyor, açlıktan kırılıyor. Müthiş hastalıklara sebebiyet veriyorlar. Bu çok büyük bir sıkıntı oluyor Yunan ordusu açısından. Sadece bakın Yunanlar harita üzerinden buna karar verdikleri için haritaya bakıyorlar, görüyorlar ki bu su kaynakları, bu su kolları, Sakarya Nehri'nin kolları bizi besler, yeter de artar diyorlar. Ama bakıyorlar, görüyorlar ki oraya gittiklerinde buralar bataklık veya kurumuş, yaz aylarında kurumuş, yağmur yağmadığı için. Bunu bilmiyorlar. Çünkü niye? O coğrafyaya daha önce hiç ayak basmamışlar. Gidip yerinde incelememişler. Müthiş karmaşık bir strateji kuruyorlar. O nedenle işte Sakarya Savaşı'ndan itibaren zaten bu adamlar stratejik yanlışlıklar yapmaya başlıyorlar. Peki Büyük Taarruz'da ne oluyor diyeceksiniz. Büyük Taarruz'da şu oluyor. Daha Büyük Taarruz'a biz gelirken bakın kabaca 10 gün önce falan biz zaten Büyük Taarruz'un gününe karar vermişiz. 24 Ağustos mu olsun, 26 Ağustos mu olsun falan derken 26 Ağustos'ta karar kılınmış. Kabaca 10 gün öncesinden biz zaten buraya asker sevkiyatı yapmaya başlıyoruz.
Bu asker sevkiyatlarını yaparken Yunanların ruhu bile duymuyor. Havadan falan keşif yaptıkları halde ruhu bile duymuyor. Onun yanında sadece askeri hareketler değil bakın. Oraya biz top sevk ediyoruz değil mi? 300 civarı top sevk ediyoruz biz buraya. 300 civarı topla Yunan mevzileri dövülüyor. Bu kadar ağır tonajlı topları biz sevk ederken Yunanların gene ruhu duymuyor. Sadece top sevkiyatı da değil, şunu da söyleyeyim. Bu topları sevk edebilmemiz için bizim yollar açmamız gerekiyor değil mi? Çünkü Anadolu'da böylesi yollar yok. Bu topları sevk edebilmemiz için yola ihtiyacımız var. Çünkü dediğim gibi bunlar tonlarca ağırlığında toplar. Sadece topları da sevk etmiyoruz ki. Bu topların mermilerini, mühimmatını falan da sevk ediyoruz. Askeri sevk ediyoruz mesela. Yani ciddi biçimde bizim yollar açmamız gerekiyor. Bunun için yollar açıyoruz tabii ki de. Fakat Yunanların gene ruhu duymuyor. Yunanlar daha büyük taarruza gelirken kabaca 10 gün öncesinden falan zaten stratejik hatalar, stratejik yanlışlıklar yapmaya başlıyorlar. Türklerin asker sevk ettiğini, bizim asker sevk ettiğimizi göremiyorlar. Askerin yanına top sevk ettiğimizi, mühimmat sevk ettiğimizi, oraya bir yığınak oluşturduğumuzun farkına varamıyorlar. Büyük taarruz özelinde peki, büyük taarruza gelindiğinde mesela ne yapsalardı bu adamlar Anadolu'da tutunabilirlerdi? Tarihin akışını başka yöne sevk edebilirlerdi. Yunanların bence en büyük stratejik hatası burada şu. Yunanlar hem İzmir'i hem de Bursa'yı aynı anda korumaya çalışıyorlar. Oraya aynı anda sahip olmaya çalışıyorlar. Çünkü niye? İzmir'le tarihsel bir bağları var. O ortada. Felsefi falan bir takım orada geçmişleri var. Bursa'yı da aynı zamanda silah zoruyla almışlar. Hatta deyim yerindeyse tırnak içerisinde söylüyorum. Bileğinin hakkıyla almış bu adamlar. Onun da şöyle bir önemi var. Sadece bileğinin hakkıyla almış olması değil. İmparatorluğun eski başkenti ya Bursa sonuçta. Bursa'yı almanın öyle bir alameti farikası var. Yani hem Bursa'yı hem İzmir'i aynı anda savunmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla ellerindeki kuvveti ikiye bölmüş oluyorlar. Oysa Yunanlara biz baktığımız zaman sadece İzmir'i savunsalar mesela, Manisa hattında kabaca bir direnek oluştursalar orada, bence bana kalırsa ellerindeki ekonomiyle, ellerindeki silah ve mühimmatla, ellerindeki asker gücüyle yıllarca orada tutunabilirlerdi. Biz de onları oradan söküp atamazdık. Onun yanında İzmir'i bıraksalardı, Bursa'da bir savunma hattı oluştursalardı, çünkü Bursa'da ciddi bakımdan bir orduları falan vardı. Orayı kendilerince bir tutabilirlerdi. Yani hem İzmir'i hem Bursa'yı aynı anda savunmaya kalkmaları onlar için bir stratejik hataydı. Şu da var. Biz büyük taarruzda tamamen stratejimizi ne üzerine kurmuştuk? Yunanları batıya doğru itmek, İzmir'e doğru itmek, oradan da denize dökmek tırnak içerisinde değil mi? Aslında denize dökme diye bir şey yoktur. O bir metafordur. Çeşme taraflarında bu adamlar toplanıyorlar. Orada gemilerle beraber tahliye yapıyorlar ve İzmir'i top çatışıyla beraber dövüyorlar. Bunları zaten daha önce sizlerle işlemiştik. Milli mücadele videolarında anlatmıştım. Ama onun yanında bu adamlar dedik ya mesela bizim stratejimiz bu adamları İzmir'e doğru itmekti. Yani biz stratejimizi böyle kurduğumuza göre bu adamlar mesela İzmir'e değil de kuzeye, Bursa yönüne doğru çekilselerdi. Orada dediğim gibi ciddi bir aslında orduları vardı. Bir de biz bu adamları aslında kuzeyde oyalama taarruzuyla orada beklettik ki orada ciddi bir ordu sevk etmelerini sağladık ya. 19. ve 20. tümenleri mesela biz Deli Halit Paşa komutasındaki oraya kaydırdık. O adamlar karşılarına mesela ciddi bir birlik var zannettiler. Bu nedenle karşılarına ciddi bir birlik kaydırdılar. Yani o oyalama taarruzunu gerçek taarruz zannettiler ya. Oraya ciddi bir direnek oluşturmuştu bu adamlar. Yani İzmir'e çekilmek yerine Bursa'ya çekilselerdi aslında bizim işimizi gene zora sokacaklardı. Bunu öngöremediler mesela. Kuzeye çekilmeleri gerekiyordu benim görüşüme göre. Ha yanlış anlaşılmasın tabii, ben öyle keşke Yunan kazansaydı diyenlerin tarafında değilim. Sadece biraz çubuğu tersine bükmekten yanayım şu anda. Çünkü hep böyle kendi kahramanlık hikayelerimize bakıyoruz dediğim gibi. Biraz da mesela Yunanların Stratejik hataları. Acaba Yunanlar ne yapsaydı Anadolu'da tutunabilirdi? Onu inceliyoruz ya bu videoda sizlerle. Mesela İzmir'e çekilmek yerine Bursa'ya doğru çekilselerdi, orada bir direnek merkezi oluştursalardı, kuvvetli bir birlik oluştursalardı, bütün orduyu orada toparlasalardı mesela Bursa'yı uzunca bir süre bence savunabilirlerdi. Bursa önlerinde bizimle uzunca bir süre mücadele edebilirlerdi. Ha kazanırlardı, kaybederlerdi falan, orasını ben bilmem. Ben askeri tarihçi de değilim aslında. Fakat sadece biraz tersten bakıyorum şu anda size. Yunanların iç kamuoyuna bakalım biraz da. Yunanların iç kamuoyunda şöyle bir şey var. Yunanistan'ın kralı ölmüş değil mi? Venizelos ölmüş. İşte o müthiş bir İngiliz yanlısıydı. Onun yerine kim geliyor? Konstantin geliyor. Konstantin'e de baktığımız zaman adam tam bir Almancı. İngilizler Yunanlara protesto mektubu gönderiyor. Diyor ki bu adam tahta geçirmeyin. Niye? Çünkü bu adam Almancı. Bizim tarafımıza değil. Şayet gene de siz bu adamı tahta oturacaksanız, Konstantin'i tahta oturtacaksanız o zaman bedelini ödersiniz diyor. Şimdi biz baktığımız zaman mesela milli mücadele döneminden sonra Yunanistan 40 yıllık bir kaos dönemine giriyor değil mi? İşte darbeler falan filan derken böyle cuntalar, idareler bilmem neler falan derken Yunanistan 40 yıl boyunca kabaca böyle belini doğrultamıyor bir türlü milli mücadele yenilgisinden sonra. Şayet Konstantin'i tahta oturtmasalardı bence arkasındaki İngiliz desteğini bu adamlar yitirmezdi. Biz baktığımız zaman mesela Konstantin'in gelmesiyle beraber, Venizelos'un gitmesiyle beraber Yunan tahtından arkalarındaki İngiliz desteği çekiliyor bu adamlar. Yani İngilizler aslında bedelini ödetmeye devam ediyor. Bedelini ödetiriz demişti ya bir mektup gönderip, bir protesto mektubu gönderip bu adamı istemiyoruz. Niye? Bu adam Almancı. Bu adamı getirirseniz bedelini ödersiniz diyor. Ve bedelini ödetiyor işte. Milli mücadele yenilgisinin aslında İngilizlerin arkasındaki o desteğini kaybetmesi bir nevi o bedele işaret ediyor işte. Ve Yunanistan milli mücadelede yenilmeseydi aslında o 40 yıllık kaos dönemine darbeler, cuntalar falan filan onlara doğru hiç mi hiç sürüklenmeyecek. Bu kral değişimiyle beraber ve İngilizlerin protesto mektubunu aldıktan sonra Yunanlar aslında Anadolu macerasını sona erdirseydi veya en azından İzmir'e falan çekilseydi belki de bu yenilgiyi hiç almayacaktı. Onun yanında şu var mesela, Sakarya Savaşı'ndan itibaren aslında Yunanlar karşısındaki Türklerin yani bizim bir gün geri geleceklerini, İzmir'i, Bursa'yı onlardan alacaklarını veya en azından ortada bir savaş olacağını bunu öngörüyorlar zaten. O nedenle güçlü direnek merkezleri oluşturuyorlar falan. Güçlü merkezleri oralara tahkim ediyorlar. Güçlü tel örgütleri, çitler, bitler bir şeyler yapıyorlar falan. Bunun nedeni ne? Çünkü karşısında Türkler var. Onların bir gün Bursa'yı, İzmir'i falan geri alacağını biliyorlar. Yunanlar Anadolu'dan atacağını falan biliyorlar. Ama Sakarya Savaşı'nda bunu öngördükten sonra, çünkü Sakarya'da da aslında bu adamlar müthiş bir yenilgi almış ya aslında. Ve nasıl yenildiğinin dahi farkına varamamışlar. Onun ayırdına varmaları bile epey zaman almış. Yani ciddi bir yara almışlar Sakarya Savaşı'nda. Bunu öngörüyorlar. Yani bu adamlar bir gün gelecekler. O nedenle Yunanistan iç kamuoyunda şu tartışmalar başlıyor Sakarya Savaşı'ndan sonra. Bizim Anadolu maceramız sona erdi. Anadolu'dan çekilmemiz gerekiyor. Artık burada tutunamayız. Türkler gelecek, bizden buraları buraları alacak. Bizim daha fazla zarara sebebiyet vermeden buralardan çekilmemiz gerekiyor diyorlar. Ama bir grupta gene Yunanistan'da buradaki savaşı devam ettirmeden yana Yunanistan iç kamuoyu bununla beraber çalkalanıyor. Tabi burada İngilizler de devreye giriyor. İngilizlerin devreye girmesinin alameti farikası şu. İngilizler Yunanları aslında orada bir baskı unsuru olarak orta yerde tutuyor. Nasıl bir baskı unsuru bu? Şöyle bir baskı unsuru. Şimdi Yunanlar orada durursa Türklerin yani bizim 200 bin kişilik bir ordumuz var değil mi? Kabaca orada yani Yunanlara karşı orada bekleyen. Şayet Yunanistan orada bir baskı unsuru olarak durmazsa bizim bir barış masasına oturduğumuzda elimiz güçlenecek. Önümüzde çünkü bir Yunan gücü yok. 2, 200 bin kişilik orduyla ben istediğimi yaparım. İstersen Musul'a, Kerkük'e yürürüm.
Yani İngilizlerin çıkarlarını tehdit ederim. İstersem Hatay'ı alırım, istersen başka yerlere yürürüm. Yani mesela Selanik'e yürürüm falan diyenler de var ama niye mesela yürümedi veya Yunanistan orada olmasa yürüyebilir miydi diyenler var. Ama orada şöyle bir şey devreye giriyor. Selanik'e doğru yürüdüğünüz zaman, yani Balkanlardan biraz da oraya doğru açıldığınız zaman şu devreye giriyor. İşin içine mesela sadece Türkiye ile Yunanistan girmiyor veya İngiltere girmiyor. Bulgaristan da giriyor. Bulgaristan girerse Rusya giriyor, Sovyetler giriyor falan derken yani işler biraz daha düğümleniyor, çarpışıyor orada. O nedenle Selanik'e belki yürüyemezdik ama mesela Musul'a, Kerkük'e doğru yürürdük. Elimizde 200 bin kişilik bir ordu var değil mi? Az buz bir ordu değil. İstesek alırdık da. Mesela niye Hatay'ı o kadar bekleteceksin? İstersen Hatay'a yürü falan değil mi? Yani sınırlarımız çok daha farklı olabilirdi. O nedenle İngilizler Yunanlar orada bir baskı unsuru olarak bekletiyor. Niye? Barış masasına oturulacak çünkü. Barış masasında İngilizler alabildiğinin en fazlasını alacak. O nedenle Türklere de yani bize de verebildiğinin en azını verecek. Yunanların orada bir baskı unsuru olarak beklemesi o nedenle önemli. İngiltere bunun için bastırıyor. Yunanistan da o nedenle çekelemiyor. Aslında öngörüyor. Bu adamlar gelecek, buralardan bizi alacaklar. Ha şu da var. Yunanistanlar mesela şeye güveniyor. Kendi mevzilerine. Niye? Kendi mevzilerini o kadar iyi tahkim etmişler ki özellikle o Afyon hattında falan. Ya diyorlar Türkler burayı 6 ayda falan geçemez. Bir senede bile geçemez diyorlar. İngilizlerin bunlarla ilgili raporları da var mesela. O kadar güveniyorlar. Hatta ben size şey dedim ya az önce girişte mesela Yunanlar aslında cepheyi küçültseydi İzmir'e veya Bursa'ya çekilselerdi acaba farklı gelişebilir miydi mesela? Oralarda tutunabilirlerdi. Bence benim görüşüm. Bunu aslında Hacı Anes ilk geldiğinde görüyor. Cepheyi küçültmek istiyor. Acaba Manisa taraflarına doğru geri çekilsek mi falan bu planları kuruyor kafasına. Çünkü o da diyor ki buralarda tutunamayız. Buralarda tutunmamız çok zor. Cephe hattını geniş tutuyoruz. Cephe hattını dar tutmamız lazım. Ancak öyle böyle Türklere karşı burada tutunabiliriz diyor. Fakat Afyon'daki o direnek merkezlerini kendisi bizzat inceliyor. Bakıyor, görüyor ki ya Türkler burayı aynı İngiliz raporlarında olduğu gibi 6 ayda bir senede falan geçemez. 6 ayda bir senede falan geçerse öpsün başına koysun falan diyor. Yani ben mealen söylüyorum size. Yani cephe onlara göre çok iyi tahkim edilmişti. O mevziler çok iyi tahkim edilmişti. Mevzilerine çok güveniyorlardı. Hacı Anes o nedenle işte o cepheyi küçültme fikrinden vazgeçti. Ama bence benim görüşüm İzmir'e veya Bursa'ya geri çekilselerdi şayet, özellikle İzmir'e işte o Manisa hattına falan geri çekilselerdi, orada daha dar bir cephe kursalardı, ellerindeki ekonomiyle beraber, ellerindeki siyasi güçle beraber, ellerindeki askeri mühimmat sevkiyatlarıyla falan beraber, yani İngilizlerin desteği arkasından gitse bile orada tutunabilirlerdi gibi geliyor bana. Ha şu da var mesela, ekonomisi kötü mesela Yunanistan'ın. Özellikle İngiliz desteği arkasından çekildikten sonra ya bu adamlar parayı ikiye bölüyorlar. Bir tanesini kullanıyorlar, öbürünü bono olarak, tahvil olarak falan yatırıyorlar. Yani ekonomileri o kadar kötü Yunanların. Onlar da o nedenle aslında Anadolu'da bir an önce sonuç almaktan yana veya en azından Anadolu'da tutunabilmekten yana bir şekilde İzmir bunlar için bir çözüm olabilir. Bir de dediğim gibi İzmir'le zaten kendi tarihsel bağlar da var. İşte Simirna falan diyorlar ona değil mi? Niye? Çünkü geçmiş tarihsel bağları var. Bir takım filozofları, düşünce adamlarını falan oradan çıkarmışlar. Geçmiş zaten tarihsel kökenleri bu adamların oraya dayanıyor. Hatta Osmanlı'yı orada bir işgalci olarak görüyorlar falan değil mi? Bu nedenle en azından İzmir elimizde kalsın diyorlar. Bu videoda sizlerle Yunanların milli mücadele ve özellikle büyük taarruzdaki akıl almaz stratejik hatalarını masaya yatırdık. Yeni videolar için abone olarak takipte kalabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin diyorum. Görüşmek üzere, esen kalın.